Başkası olsa böyle olmaz dediğim şundan. Ertem abi bütün yaptığı filmleri seyrederdi. Bakardı ne var, nerede ne yaptık falan filan. Gittik filmi seyrediyoruz o hafta başında. O sahne geldi. Kemal güldü. Bütün sinema yıkıldı gülmekten.
Yani birinci film Tatlı Dillim bitti. İkinci filmle beraber Kemal sinemada bizim çok önümüzdeydi. Hiç kimse inkar etmez. Biz hep beraberdik, tamam tabii beraberdik. Bütün başarılara beraber imza attık elbette. Ama Kemal farklı bir yerdeydi. Kemal artık sinemanın büyük starıydı. Bizler iyi oyunculardık belki. Stardık da belki kendi çapımızda ama o ulusal star diyeceğim, sinemanın bir numaralı starı diyeceğim, konumda olmadık hiçbirimiz. Sadece Kemal oldu.
Ana polis var.
Hadi geçin, geçin. Bizi çağırıyor.
Durun, belli etmeyin.